Öyledir Mehmet'im, Bismillah diyelim. Bazı namaz saatleri var ya, imtihan o zamandır. E şimdi kışın iç saatine rastlar. Sabahları kılanı vardır. O insanı aldat, aldananların çoğu da burada çok aldanır ve şurada taklaya gelirler. Yazın saatleri geriye çekince sabah namazını yiyen yeridir. Maskeler düşer ama Allah muhafaza etsin, aldanan kimse unutma. Aklama paklama da bir numaradır. Anladın mı? Asıl imtihan o zamandır. İşe gidiyor ya, kalkınca vakit aynı olunca e, kılıyor ya, kaza geliyor. E, ne yapıyor bu sefer? Yaza, yaza gelince saza geliyor. Dökülen dökülene. Anladın mı? Ondan sabahleyin bazen yazın farklı olur, kışın cemaat farklı olur. Yazlık kışlık cami gibidir yani bu işler, anladın mı? Her zaman e, kışlık camide durduğun gibi yazın da kışlık camideki gibi namazına sahip çıkacaksın. Çünkü namaz büyük ölçüdür. Büyük emniyetlidir. Ama kime? İstikamette gidene, almaya başlayana ha. Çünkü unutma, aldanan kalırsa insan, namaz aldatıcıdır. İbadetler aldatıcı, aldatıcıdır. Zanları yaptırır. O zanın tuzağına düşersin. Çünkü şeytan çok güçlüdür. Kime? Demin anlattık ya, ilmiyle amel etmediği için insan zayıftır. Yani kalenin duvarları örgülü değildir. Alim olacaksın ya da maneviyatla ilhamlı olacaksın ki ancak o zaman o da alim olacaksın. Çok sıkı çalışacaksın. Yani amel yapacaksın. Helal, haram, mekruh, e, yani şüpheliden bile kaçınman lazım Mehmet'im. E bir de işte dediğim gibi ya zahirde alim olacaksın, amel edeceksin, sıkı kovalayacaksın ki duvar sağlam olsun. Şeytandan ancak böyle korunulur. Allah böyle yaratmış, böyle murad etmiş. Öyle zanlarla yaşanmaz. Allah bilir. Allah isterse şey yapar. Bunların hepsi ahmaklar için şeytan tarafından e, kalplere atılan e, şeydir. Sağdan girişidir. Unutma. Ya da ilhamlı nefis alacak insan ya da mürşidin gönlüne girecek insan ki Mehmet'im ancak o zaman korunabilir. Yani çünkü alarm oluyor ya insan o zaman ilhamlı olduğu zaman o anda onun her hareketi tespit edilir. Her hareketi Allah Celle Celaluhu e, Kur'an'ın meali gibi yani aynı anda hadis-i şerifi yaşattırırlar insana. O Allah'ın zaten ilhamı herkese vermediği için kıymetlidir, tamam. O da korunur şeytandan. Ama nefsten korunmak işte burası piyasada yok. Yani tasavvufun içine girmesi lazım. İnsan öyle edebiyattan girmesi değil. İçine girip mürşidle birlikte ilerlemesi lazım. Mürşitsiz içinde olduğunu zannedersin, aldanırsın. Allah'ıma çok tehlikeli Mehmet'im. Unutma, ya aldanansın Ya aldandığını uyanmaya başlayıp da seyir sürüye girmişsindir, gönle girmişsindir, mürşid elinden tutmuştur. Ya da artık tedavini görmüşsündür, gene mürşid elinden tutuyor ama artık aydınlıktasın. Yani iç karanlıklarından kurtulmuşsun. Vesveselerden kurtulmuş, sıyrılmışsındır. Rabbil Alemini bulmuşsundur. Rabbil Alemin de senden razıdır. Bu üç tane insan var. Hiç unutma bunu. Üç tane. Dört beş yok. Budur. Sana bildirileni kabul et. Yoluna devam et. Yaşa ki Allah bir adım daha ilerletsin seni. Bildiğinden amel edersen bilmediklerini muhakkak yaratıyor. E yaşıyorsun zaten. Uyanık olursan da ne olur? Daha da uyanırsın. Şifalar gelir. Anladın mı? Şifalar gelir. Şifadır bunlar. Nasihat unutma Mehmet'im, şifadır, şifa ilaçtır. Gönlün merhemidir. Gönlü şenlendirir. Akıldan uzak tutar. Zekadan uzak tutar. Yani benliğinden uzak tutar, nefsinden uzak tutar. Maneviyat çok önemlidir. Şeytanın vesvesesi ondan etkilemez. Evhama girmezsin. Paranoya bağlamazsın. Çok önemlidir. Psikolojik içinde çok önemlidir. Sıhhat içinde, yani dünya içinde önemlidir. Bu nimetlere sarıl, tamam mı? Çok uyanık ol, dikkat et. Çok tehlikeli zamanlar. Uzak dur. Kamiller hariç insanlardan uzak dur. Geleni Allah için anlat, gidene karışma.